BUGES Quiz'den herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz Hakan CİRA ile karşınızdayız. Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Hazırsan başlayalım. Görme engelin ne zaman başladı? Göz hastalığın nedir?
Göz hastalığım Stargardt. Stargardt'ta bilirsiniz merkezden görmede bizim sıkıntımız var. Göz kenarları biraz daha net bizde. İlerleyen bir hastalık. Ben de ilk defa 2013 yılında ortaya çıktı. Genetik bir hastalık. Benim ablamda ve kuzenimde de var. Ablamda daha erken yaşlarda başladı. Ben de üniversiteyi bitirdikten sonra başladı. Böyle.
Hangi branşları yapıyorsun?
Hangi branşları yapıyorum? Ana branşım atletizm. 2015 yılından beri atletizmle ilgileniyorum. İkinci branşım da futsal. Futsalda 2014 yılından beri oynuyorum. Böyle.
Milli oldun mu? Branş ve sayıları nedir?
Milli oldum. İlk kez 2014 yılında futsalla başladım milliliğe. 2014 ve 2016 yılında milli uluslararası turnuvalara katıldım. 2015 yılından bu yana da atletizmde milli sporcuyum. Yani yaklaşık iki kez futsalda, iki Avrupa Şampiyonası atletizmde, üçte Dünya Şampiyonası. Yani Grand Prix'leri saymazsak yaklaşık 8 kez milli oldum.
En unutamadığın an?
En unutamadığım an 2017 yılında İslam oyunları vardı Azerbaycan'da. Suat da bilir. Suat'la beraber gitmiştik. Orada 4x100 metre koşmuştuk Suat'la beraber. Çok güzel bir organizasyondu. Müthiş bir atmosfer vardı Bakü'de. Yani Azeriler Türkleri hani severdi, bunu duyardık ama bizzat yaşayınca yani çok değişik bir duygu. Havaalanına iner inmez başladı yani. O kadar İslam ülkeleri geldi ama sadece Türklere şey yaptılar, karşılama töreni yaptılar. Yarışımız da çok güzel geçti. 4x100 metrede ikinci olmuştuk. Unutamadığım anlardan bir tanesidir bu.
En unutamadığın maç ya da yarış?
En unutamadığım maç futsalda 2016'ydı sanırsam. 2016 yılında İspanya ile olan maçımızı hiç unutmuyorum. Bu arada İspanya bir önceki turnuvanın da şampiyonuydu, Avrupa şampiyonuydu. İspanya ile karşılaştık. Ya İspanya, hani İspanyol futbolunu bilirsiniz, sürekli pas, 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 pas. Maç başladı. Biz iki tane gol yedik. Yani biz bir şok olduk. Sonra toparlandık. Ali Genç'in iki tane golüyle ilk yarıda beraberliği bulduk. Sonra Serkan Dayangaç'la öne geçtik. Maçı 4-3 kazanmıştık. Gerçekten çok müthiş bir maçtı. Çok yorulmuştuk ama çok iyi mücadele etmiştik. O maçı unutmuyorum yani. O maç çok iyi bir maçtı.
Mücadele edecek. İspanya maça başladı. 8 numara. Evet. 10. saniyede İspanya golü buluyor. Pedro Fernandez. Aman çocuklar. Aman çocuklar. Pedro'ya engel olamıyoruz. 2-0 oldu. Evet. Pedro Rodriguez. Ali Genç. Ali Genç. Ali Genç. Ali Genç'in golü 2-1 oldu. Ali Genç'in golü 2-1 oldu. Hakan Cira. Hakan. Hakan gidiyor. Ortaya doğru çevirdi. Ali Genç vurursa gol mü? Gol mü? Gol mü? Hakem golü verdi. Hakem golü verdi. 2-1. 2-2 oldu. Hakem golü verdi. Gol oldu. Top çizgiyi geçti. Ali Genç. Hakan'a, Hakan'a, Serkan'a, Serkan'ın golü. Milliler 3-2 öne geçti. Milliler 3-2 öne geçiyor. Evet, 3-2. Serkan Dayangaç. Harika bir gol. 2 dakika 38 saniye var. Serkan Dayangaç'ın golü geldi. Milliler 2-0'dan durumu 3-2'ye getiriyor. Taç atışı kullanıldı Eduardo. Eduardo içeri oynadı. Oliver aman gol oldu. Baskıyı arttırmıştı. Maalesef 3-3 oldu. Serkan'a. Serkan gol! Gol oldu! Aşırtma ve gol! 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 Serkan'ın golü! Serkan'ın golü!
Evet, son saniye. Maçı kazanıyoruz 4-3. Millilerimiz maçı kazandı. Millilerimiz maçı kazanıyor. 4-3.
En iyi oynadığın maç ya da yarış?
Two for Turkey. Eighth in the 100 meters, seventh in the 200. It's Hakan CİRA. Well, they're away. Good start by Labson in four. And Labson in the middle lane in lane four. But it will be Sharov for Russia who's going to do the double here. And he'll do it very impressively indeed. Sharov takes it. Labson in second place. And it looks like it's Hakan CİRA who's up in a third. It's a new European record. Off European record, Igor Sharov, 48.37. Labson the silver for Russia. Hakan CİRA the bronze for Turkey.
En kötü oynadığın maç ya da yarış?
En kötü oynadığım bir şey vardı, yarış vardı Dubai'de, Grand Prix'ydi. Onun öncesinde bir hastalık geçirmiştim. Tabii iğneler, antibiyotikler falan yiyince vücut bayağı bir çökmüştü. Orada 400 metrede kötü bir 53 saniyeydi galiba. Bir derece koşmuştum ama onun sonunda yani ambulans var. İleride ambulansı görüyorum. Ambulansa gidene kadar iki adımda bir kusuyorum. Yani o yarış çok kötü koşmuştum. <laughs> Böyle de bir anım var yani.
En beğendiğin sporcu?
En beğendiğim sporcu Ali Genç idi ya. Ali Genç gerçekten çok beğendiğim sporculardan bir tanesidir. Özellikle o çok kaleci iyi bilir. Hani oyun stili olsun. Gerçekten beğendiğim sporculardan bir tanesi. Parantez içerisinde hala yaşı 18 olmasına rağmen çok iyi performans gösteriyor. Süper. <laughs>
İdolün?
İdolüm şimdi atletizmde Asafa Powell var. Çok hızlı, Jamaikalı bir atlet. Yıllardır da zaten rekor elinde tutmuştu. Usain Bolt gelene kadar. Kendisini çok beğeniyorum. İdol olarak da benimsiyorum. Futbolda da Ronaldo'yu idolüm olarak görüyorum. Kendisi hem çok hızlı, yani çok iyi çalımlar yapıyor, akıl dolu pasları. Ya aynı zamanda Ronaldo'nun kişiliğini de çok seviyorum. Çok yardımsever bir insan. Her yıl Ramazan ayında Ramazan sofrası kurulması için Filistin'e 2 milyon dolarlık yardımlarda bulunuyor. Kişilik olarak da çok iyi bir insan. İdol olarak kendisini görüyorum.
En yetenekli sporcu.
En yetenekli sporcu bence Mahir. Mahir gerçekten çok yetenekli bir sporcu. Yani yetenek deyince hani herkesin bir yeteneği var. Atıyorum ben hızlıyımdır. İşte Ali Genç iyi şut çeker, burun şut çeker. Serkan Dayangaç çok iyi çalım atar ama Mahir'de bunların hepsinin toplamı var. Gerçekten Mahir öyle ki ya önü kapalı olsun olmasın seni bir şekilde topla buluşturur. Çok yetenekli bir sporcu. Onu izlerken de çok zevk alıyorum.
Ali Mahir'le oynadı. Mahir ona baskıya Bulut geldi. Mahir Bulut geçti. Mahir 3'e 2 geldik. Mahir sağına çekti. Mahir ceza sahasına girdi. Şutu ve gol oldu. Mahir şutunu attı. Durum
En yeteneksiz sporcu.
En yeteneksiz sporcu ben Trabzon kulübündeyken bizim takımda Muhammed Kandil vardı. Ya adam gerçekten çok yeteneksizdi. Futsal oynuyor. Ben ona karşı oynarken korkuyordum yani. Çünkü topla alakası yok adamın. Direkt ayağa vuruyor. Şöyle bir anımız da var hani onunla alakalı. Biz yükselme ligindeyken Samsun'la karşılaştık. Samsun'la oynarken bir pozisyonda bütün rakip oyuncular da dahil hepsi bizim yarı alanda. Bir tek Muhammed rakip sahada. Bir karambol oldu, top önüme düştü. Muhammed'i ileride tek gördüm. Kendisine topu attım. Muhammed topu aldı. Birden yere yığıldı. Adamın yanına bir gittik, ayağını kırmış. Yani <laughs> şaka gibi adam yani gerçekten çok yeteneksiz bir sporcu. Muhammed benim çok yakın bir arkadaşımdır. Kardeşim gibidir. O yüzden beni mazur görsün. Ama kardeşim kusura bakma, biraz <laughs> yeteneksizsin yani bu konuda.
En cömert sporcu.
En cömert sporcu. Bir önceki programda Yasin kardeşimiz söylemişti. İsmail Aydın diye. Gerçekten öyle. İsmail abimiz çok cömerttir bu konularda. Aynı zamanda benim bir de yakın arkadaşım var. Yine futsalcı Yakup Akdağ. O da çok cömert bir insandır. İkisini severim, çok severim.
En cimri sporcu.
Yani en cimri sporcu, yani kulübümüzde ne mutlu ki öyle bir cimri sporcumuz yok gibi ya, ama hani önceki kulübümde Sefer diye bir kardeşimiz vardı. Yani yaşı genç ama olsun yine cimri bir sporcuydu ya. Yani elini cebine hiç atmazdı. Sefer diyorum.
En çok yemek yiyen sporcu.
Valla ben iyi yemek yerim. Hani eşim de söyler zaten çok yemek yiyorsun diye. Ben çok yemek yerim. Bir o cimri olan arkadaşımız vardı Sefer. O da iyi yemek yer. Hatta onunla şöyle bir anımız da var. Otelde bir futsal turnuvasında otelde işte açık büfe en sevdiğidir zaten. Tabağını doldurur. Yemeği hep beraber oturur yerdik. Ondan sonra o gider yine tabağını doldurdu ama bize hani gözükmemek için gidip en arka masalara giderdi. Orada yerdi yemeğini. Sonra işte lobide falan otururken kurabiye çok yerdi orada. Sürekli kurabiye yerdi. Onun yüzünden zaten ikinci günü ücretli yapmışlardı kurabiyeyi. O da çok yemek yerdi.
En çok konuşan sporcu.
En çok konuşan sporcu tabii ki de Uğur Karakaş. Kendisini çok severim. İyi yürekli bir insandır ama çok konuşur. Ben ona ayaklı YouTube diyorum. Özellikle Kemal Sunal sahneleri dahil birçok videoyu diyeyim. Hepsini ezberler. Gelip anlatır. Sürekli anlatır. Antrenmana giderken, dönerken, maça giderken, dönerken Uğur çok konuşur.
En çok abartan sporcu.
Yine bizim Muhammed Şeker çok abartırdı. Yani nasıl bir değişik bir hayal dünyası vardı onun. Şöyle bir şey anlattı bize. Yani oradan hani anlayın nasıl abarttığını. Bu bir gün amcasıyla beraber ava gitmiş. Akşam olmuş tabii. Diyor bir çalıların arasında böyle bir çift göz bana bakıyor diyor. Amcama dedim ki amca bir ateş et dedi oraya. Bu amcası ateş etmiş. Kıpırdanma yok. Bir daha ateş etmiş. Yine kıpırdanma yok. En son dedi yerden dedi aldım bir toprak dedi attım dedi. Kaçtı dedi. Ayıymış. Yani böyle abartan bir insan.
En şık giyinen sporcu.
En şık giyinen sporcu Yusuf iyi giyinir ya. Yusuf Özkara.
Evet, çok şık giyinir kendisi. Ben birlikte kalıyoruz zaten turnuvalardayken. Yani antrenmana giderken bile parfüm sıkar. Güzel giyinirdi ya, şık giyinirdi. Yusuf Özkara iyi bu konuda.
En eğlenceli sporcu.
Tabii ki de Uğur Karakaş.
Lakabın?
Yani bir lakabım yok. Hani ama işte kulüpte birkaç arkadaş, hani birkaç branşta başarılı olduğum için altın oğlum falan derler ama genel bir lakabım yok yani.
En sevdiğin yemek.
En sevdiğim yemek bizim Trabzonluyum bu arada. Trabzon'un kuymak vardır. Bilen bilir. Kuymağı çok severim. Yalnız kuymakla muhlama karıştırılır. Hani şöyle bir ayrıntı vereyim. Sütün kaymağıyla, mısır unuyla beraber yapılan kuymağı diyorum yani. Onu ben gerçekten çok severim.
En sevdiğin şehir.
En sevdiğim şehir, yani can alıcı soruya geldik diyelim. Şöyle tarif edeyim en sevdiğim şehri. Canım mı sıkıldı, deniz ayağının altında. İşte kafam mı darlandı diyelim, doğru yaylaya, taşıyla, toprağıyla, bordosuyla, mavisiyle tabii ki de dünyanın da merkezi olan Trabzon.
En sevdiğin film.
En sevdiğim film Oscar ödüllü bir film var, Esaretin Bedeli. Bir hapisten kaçışla ilgili bir filmdi kendisi. Ben çok severim o filmi. Hatta 3-4 kez de izlemişimdir. Esaretin Bedeli iyi filmdir.
En sevdiğin sanatçı.
En sevdiğim sanatçı Cem Karaca'yı çok severim. Barış Manço da öyle ama Cem Karaca'yı çok severim.
En sevdiğin şarkı.
En sevdiğim şarkı yine Cem Karaca'dan Çok Yorgunum diye bir şarkısı var. Onu çok seviyorum.
En sevdiğin çizgi film kahramanı.
En sevdiğim çizgi film kahramanı Tsubasa. Hatta şu süreçte, evde kaldığımız süreçte de yine tekrardan açıp izlemişliğim de vardır yani. Tsubasa karakterini seviyorum.
Son sözlerin.
Son söz olarak öncelikle buradan bir Suat'a şey yapayım önce bir. Suat, bence sen bunu çok iyi yapabilirsin. Sana inanıyorum. Kesin mırın kırın ediyordur. Bunu izleyince de kesin şey yapmıştır. Yapamam edemem gibisinden bir şeyler demişler ama bence Suat çok iyi yapabilirsin. Sana inanıyorum. Son olarak hani tüm Türkiye'ye söylemek istediğim bir şey var. Sağlık her şeyden önce gelir. Her şeyin başıdır. O yüzden evde kal Türkiye.